Halef dizisinin yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Bu bölümde izleyicileri sarsıcı gelişmeler bekliyor. Serhat'ın Halef olarak yeniden sahneye çıkması özellikle Akif'in planlarını altüst edecek. Babasının ölümünde rol oynayan Akif kendini ön plana çıkarmak isterken, Serhat'ın ağalığı kabul etmesiyle birlikte gözünü ona dikecek. Serhat, babasının ölümüyle ilgili perde arkasındaki gerçeği öğrendiğinde ise kardeşiyle büyük bir yüzleşme yaşayacak. Bu karşılaşma iki kardeş arasında onarılması zor çatlaklara sebep olacak. Bir yandan düşmanlarının saldırılarıyla mücadele eden Serhat, diğer yandan Yıldız ve Melek arasında sıkışıp kalacak. Yıldız, hırsları uğruna Serhat'ı kendi amaçları için kullanmaya çalışırken, Melek sevgisinden dolayı onun yanında duracak ve bu süreçte kendi köklerine dair önemli sırlarla yüzleşecek. Melek'in gerçek ailesine dair açığa çıkacak sürprizler ise konaktaki dengeleri alt üst edecek ve hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Analizimizin sonuna geldik. Sizce Serhat Yıldız'ın hırslarına mı kapılacak yoksa Melek'in sevgisine mi tutunacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla analiz için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.